2008 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan ve giderek tüm dünya ülkelerinde hızlıca yayılan ekonomik kriz, küreselleşmenin ve kapitalist ekonomik sistemin derin sorunu haline gelmiştir. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünya ülkelerini kapsayarak kriz küresel bir hal aldı. Türkiye de bu ülkeler arasında biridir. Konumuz gereği Türkiye'ye olan yansımalarını inceleyeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri emlak piyasalarında ortaya çıkan, ardından para ve sermaye piyasalarına yayılan ve 2008 yılı Eylül ayında bazı büyük mali kuruluşların iflas etmesiyle derinlik ve yayınlık kazanan bir finansal krizdir. Krizin ortaya çıkışından günümüze kadarki süreçte finansal krizin reel sektör üzerindeki etkileri de ortaya çıkmaya başlamıştır. Süregelen finansal kriz neticesinde ortaya çıkan güven kaybıyla küresel ekonomi uzun yıllar sonra ciddi daralma eğilimine girmiştir. Söz konusu krizin reel ekonomi üzerindeki etkileri 2009 yılının ilk çeyreğinde daha da derinleşmiştir. Pek çok gelişmiş ve gelişmekte olan ülke resesyona girmiş ve ekonomik yavaşlama küresel ölçekte daha da belirginlik kazanmaya başlamıştır. Gerek gelişmiş gerekse gelişmekte olan ülkeler tarafından krize yönelik olarak alınan tüm tedbirlere rağmen küresel finans krizinin neden olduğu güven kaybı ekonomik aktiviteyi küresel ölçekte yavaşlatarak büyüme oranlarının belirgin bir şekilde azalmasına neden olmuştur. Yaşanan küresel mali kriz yol açtığı belirsizlik ortamının küresel ölçekte sıkılaşan finansal koşulların yanı sıra yatırım ve tüketim harcamalarının da azalmasına neden olduğu ve artan tasarruf eğiliminin de etkisiyle iç talepte sert bir daralmaya yol açtığı görülmektedir. Tablomuzda da verildiği gibi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin yıllara göre oranı verilmiştir. Özellikle 2007'nin son dönemlerine doğru küresel çapta yüksek oranda bir azalış söz konusudur. Yaşanan küresel mali krizin yol açtığı belirsizlik ortamının küresel ölçekte sıkılaşan finansal koşulların yanı sıra yatırım ve tüketim harcamalarının da azalmasına neden olduğu ve artan tasarruf eğiliminin de etkisiyle iç talepte sert bir daralmaya yol açtığı görülmektedir. Küresel ekonomide artan bu sorunlarla birlikte Türkiye'de gayri safi yurt içi hasıla büyüme oranları 2008 yılının ikinci çeyreğinden itibaren belirgin bir şekilde yavaşlama eğilimine girmiştir. 2008 yılının son ve 2009 yılının ilk çeyreğinde ise ekonomik faaliyette oldukça sert bir gerileme yaşandığı görülmektedir. 2008 yılının son çeyreği ve sonrasındaki iktisadi faaliyetlerdeki daralmanın temel sebebinin ihracata dayalı üretim yapan sanayi sektöründe meydana gelen küçülme olduğu söylenebilir. Bu durumun tarım dışı istihdamdaki bozulmayı hızlandırdığı, iş gücüne katılım oranındaki belirgin artışına da etkisiyle işsizlik oranında tarihi bir yükselişin yaşanmasına neden olduğu görülmektedir.
Özellikle 2008 yılının 3. ve 4. çeyreği ile 2009 yılının 1. çeyreğinde iktisadi faaliyetlerdeki yavaşlamanın derinleşmesiyle birlikte iş gücü piyasasına ilişkin olumsuz çizginin bir önceki döneme göre kötüleşerek devam ettiği ve işsizlik oranında da sert artışların yaşandığı bir dönemdir. Türkiye'deki işsizlik oranlarını gösteren grafiğimizde 2001 ve 2009 yılları arasını almıştır. 2008'e kadar hafif artış ve azalışlar gözükmektedir. Ancak 2008 krizinden sonra oranlar bayağı artmıştır. Diğer slaytlarımızda daha detaylı göreceğiz. Toplam işsizlik oranı ilk çeyrekte yıllık %4.2 puan yükselerek %16.1 oranında gerçekleşmiştir. İşsizlik oranında meydana gelen artışın 1.8 puanı istihdamdaki gerileme, 2.4 puanı ise iş gücüne katılım oranındaki artıştan kaynaklanmıştır. Küresel sorunların getirdiği talep belirsizliği firmaların üretim faaliyetleri konusunda ihtiyatlı bir tutum izlemelerine neden olmaktadır. Kapasite kullanım oranındaki düşüş düzeyler ve yatırım eğilimindeki zayıf seyir panellerinde istihdam koşullarında henüz bir iyileşme gözlenmemektedir. İşgücü piyasasında meydana gelen tüm olumsuzluklar ekonomi genelinde toplam ücret gelirleri üzerinde de aşağı yönlü bir baskı oluşturmaktadır. Veriler tarım dışı sektöre ilişkin iktisadi faaliyetteki yavaşlamanın 2009 yılı ilk çeyreğinde daha da derinleştiğine işaret etmektedir. İşsizlikteki artışın nedenleri incelendiğinde iş gücüne katılım eğilimindeki yükselişin bu artışta sınırlı bir rol oynadığı, buna karşılık erkek nüfustaki istihdam kaybının temel belirleyici unsuru olduğu görülmektedir. İstihdamın gelecekte izleyeceği seyir talep ve enflasyon görünümü açısından da oldukça ciddi bir önem arz etmektedir. Reel ücret gelirleri ve istihdama ilişkin görünümün enflasyon açısından önemi talep ve maliyet yönlü etkiler bağlamında iki kanaldan ele alınmalıdır. İstihdam ve işsizlik oranlarında meydana gelen olumsuz gelişmelerin ekonomideki toplam ücret ödemelerini baskılayacak olması, harcanabilir gelir ve yurt içi talebi sınırlayacaktır. Dolayısıyla işgücü piyasalarında ortaya çıkan olumsuzluklar dahilinde yurt içi talebin enflasyonunda düşüş yönünde yarattığı baskının daha da artması muhtemel görünmektedir. Maliyet kanalı açısından ele alındığında ise toplam talepte meydana gelen hızlı düşüşe paralel olarak iktisadi faaliyetteki hızlı gerilemenin firmaların kaynak kullanımındaki etkinliğini sınırladığı ve kısmi verimliliği düşürdüğü görülmektedir. Toplam talebin yapısının uzun bir süre düşük düzeylerini koruması, işgücü talebi ve ücretlerinde aşağı yönlü bir uyarlamayı gerektirebilecektir.
TEPAV tarafından yapılan bir çalışmada illerin ihracatları ile istihdam düzeyleri incelenmiştir. Buna göre illerin küresel krizden etkilenmeleri ihracat düzeylerine ve ihraç pazarlarına bağlı olarak değişmektedir. Büyük oranda ihracata dayalı iller diğerlerine göre krizden daha fazla etkilenmişlerdir. Örneğin ihracat odaklılığı oldukça yüksek olan Hatay'da kayıtlı istihdam %5,3 daralırken, daha az ihracat odaklı olan Giresun'da istihdam yaklaşık %2 artmıştır. İstihdam kayıpları İstanbul'da %7,8, Kocaeli'de %8,2, Manisa'da %8,8 düzeyinde gerçekleşirken, daha az ihracat odaklı olan Erzincan, Kilis, Isparta ve Giresun'da istihdam artışları gözlenmiştir. Gelişmiş ülkelerdeki piyasalarda ortaya çıkan küresel finansal kriz, 2008 yılının son çeyreğinden itibaren derinleşerek küresel finans sisteminin tamamını etkisi altına almış ve dolayısıyla gelişmekte olan ülkelerin risk primlerinde yüksek oranlarda artışlar gözlemlenmiştir. Genel olarak bakıldığında risk primlerindeki bu bozulmanın düşük kredi notuna sahip ülkelerde daha belirgin olduğu görülmektedir. Türkiye açısından bakıldığında ise bunun tam tersi bir durum söz konusu olduğunu söylemek mümkündür. Bu dönemde kredi notu en düşük gelişmekte olan ülkeler arasında yer almasına rağmen Türkiye'nin risk primindeki bozulma sınırlı olmuştur. Küresel krizin derinleştiği dönemde risk primindeki artışın göreli olarak düşük kaldığı ülkeler daha yüksek miktarda faiz indirimine gidebilmişlerdir. Bu dönemde gelişmekte olan pek çok ülkeden farklı olarak Türkiye'de hane halkının döviz borçluluğunun düşük seviyede olması, sağlam bir finansal yapı ve buna bağlı olarak küresel kriz sürecinde risk primindeki bozulmanın göreli olarak sınırlı kalması, Merkez Bankası'nın da yüksek oranda faiz indirimine girebilmesine olanak tanımıştır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu süreçte gelişmekte olan ve enflasyon hedeflemesi uygulayan ülkeler arasında politika faizlerini en fazla düşüren Merkez Bankası olmuştur. Bu bağlamda 2008 yılı Kasım ayından 2009 yılı Ağustos ayına kadarki süreçte politika faiz oranları toplam 900 baz puan indirilmiştir. Faiz oranları Kasım 2008'deki %16,25 düzeyinden Ağustos 2019'a gelindiğinde %7,75 düzeyine indirilmiştir. 2008 yılının sonunda ve 2009 yılının ilk çeyreğinde ekonomik durgunluğun küresel ölçekte yaygınlık kazanması ve uluslararası emtia fiyatlarında ortaya çıkan gerilemelerin küresel enflasyonda belirgin bir düşüşe neden olduğu görülmektedir. Bu süreçte gelişmiş ülkelerin tüketici fiyat enflasyonundaki düşüş eğilimi daha belirgin olurken gelişmekte olan ülkelerin enflasyon oranlarında da hızlı bir gerileme süreci yaşanmıştır.
Bu bağlamda Türkiye'de bu süreçte yaşanan enflasyon gelişmelerinin de mevcut küresel iş çevrimi çerçevesinde değerlendirilmesi gerekmektedir. 2007 yılında tüketici fiyat endeksi %8,4 iken 2008 yılı sonunda %10,1'e yükselmiş ve yıl sonu hedefi etrafında oluşturulan belirsizlik aralığının üst sınırı üzerinde kalmıştır. 2009 yılının ikinci çeyreğinde ise TÜFE artış oranı %0,77 olmuş ve ilk çeyreğine kıyasla 2,16 puan azalarak yıllık bazda %5,73 seviyesine gerilemiştir. Yılın ikinci çeyreğinde gıda grubu haricinde kalan tüm ana gruplarda yıllık enflasyonun gerilediği görülmektedir. Enflasyon oranlarında beklenenden daha sert bir düşüş yaşanmasında talep koşullarındaki hızlı daralmanın yanı sıra emtia fiyatlarında gözlenen gerilemeler ve mali tedbirler kapsamında yapılan geçici vergi indirimleri de etkili olmuştur. Grafiğimizde de Türkiye'de hedeflenen ve gerçekleşen enflasyon oranları verilmiştir. 2005'ten sonra hedefin üstünde bir enflasyon söz konusudur. Bu dönemde iktisadi faaliyette meydana gelen yavaşlamanın daha da belirginleşmesi ve maliyet bazlı etkilerinin olumluya dönüşmesiyle birlikte enflasyondaki aşağı yönlü eğilimin güçlendiği gözlenmektedir. Tüketici enflasyonu üzerindeki maliyet yönlü etkilerinin değerlendirilmesi açısından önem taşıyan üretici fiyatları endeksi yıllık değişimi 2007 yılında %5,94 iken 2008 yılının sonunda %8,11'e yükselmiştir. Yılın ilk yarısında uluslararası emtia piyasalarındaki gelişmelere paralel bir şekilde yüksek seviyelerde artış gösteren üretici fiyatları yılın ikinci yarısında düşüş eğilimine girmiştir. Bu düşüşte ana metal sanayi ve petrol ürünleri fiyatlarındaki azalışın etkili olduğu görülmektedir. 2009 yılının ilk 4 ayında ise üfe artış oranı gerilemeye devam ederek Nisan ayı itibariyle %-0,35 olarak gerçekleşmiştir. Küresel finans krizinin çıktığı günden bugüne kadarki yaşanan süreçte küresel risk algılamalarında gözlenen iyileşme, gelişmekte olan ülke para birimlerinin değer kazanmasını sağlamıştır. Bu dönemde Türk lirasının değer değişimleri bakımından diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimleriyle arasında belirgin bir ayrışma olmadığı gözlenmektedir. Küresel risk iştahına en duyarlı ve tarihsel açıdan oynaklığı en yüksek para birimlerinden olan Türk lirasının oynaklığındaki göreli düşüklüğün 2009 yılının ikinci çeyreğinde de devam ettiği görülmektedir. Diğer taraftan yaşanan tüm kriz süresince olduğu gibi 2009 yılının ikinci çeyreğinde de politika faizlerinde daha yüksek miktarlarda indirime giden gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin performanslarının daha olumlu olduğu gözlenmiştir.
Yaşanan küresel ekonomik gelişmelerin bir sonucu olarak iç ve dış talepte meydana gelen sert daralmanın dış finansman koşullarını da sıkılaştırdığı ve firmalarımızın bilançolarının da bundan etkilendiği görülmektedir. Ülkemizde küçük ve orta ölçekli firmaların borçlarının genel olarak ağırlığının Türk lirası cinsinden olmasının kur riskini sınırladığı söylenebilir. Şirket bilançoları verilerine göre küçük ve orta ölçekli firmaların %75'inin yabancı para cinsinden borcu bulunmamaktadır. Yabancı para cinsinden borçlar daha çok büyük ölçekli ve ihracata yönelik üretim yapan firmalarda yoğunlaşmaktadır. 2007 yılının sonunda 61 milyar ABD doları düzeyinde firmaların bulunan açık pozisyonu 2008 yılı 3. çeyreğinde 85 milyar ABD doları düzeyine yükselmiş, yılın son çeyreğinde ise 78 milyar ABD doları seviyesine getirilmiştir. Krizin merkezinde finans kuruluşlarının olduğu görülmektedir. Sorun kamu maliyesinin sürekli açık vermesi ve kamu borçlarının sürdürülemez olmasından kaynaklanmamaktadır. Finans kuruluşlarının karşı karşıya kaldığı yüksek zararlar, iflaslar, kredi kullandırma konusundaki isteksizlik, risk priminin yükselmesi, varlık fiyatlarının düşmesi gibi sorunlar tüketici güvenini etkileyerek talep daralmasına neden olmaktadır. Türkiye'de 2002 yılından bu tarafa uygulanan kamu maliyesi politikaları, borç stoğunun milli gelire oranını azaltmayı, dolayısıyla mali baskınlığı ortadan kaldırarak para politikasının etkinliğini arttırmayı amaçlamıştır. Bu dönemde toplam kamu faiz dışı fazla hedefi, maliye politikasının en önemli parametresi olarak ön plana çıkmıştır. 2001 krizi sonrası dönemde istikrar programının kararlılığıyla uygulanması ve mali disiplin sürdürülmesiyle birlikte bütçe açıkları belirgin bir şekilde azalmıştır. 2007 yılından itibaren ise küresel boyutta yaşanan dengesizliğin de etkisiyle bütçe açıklarında tekrar artış yönünde bir eğilimin ortaya çıktığı görülmektedir. 2008 yılında merkezi yönetim bütçe gelirleri %9,7, faiz dışı harcamalar ise %12,9 seviyesinde artış göstermiştir. Toplam harcamalarda meydana gelen artış ise %10,7 seviyesinde gerçekleşmiş ve dolayısıyla da gelirlerin harcamaları karşılaşma oranı bir önceki yıla göre 0,9 puan gerilemiştir. 2009 yılının ilk 4 ayında ise 2008 yılının aynı dönemine kıyasla harcamalar %24,5, gelirler ise sadece %4 artış göstermiştir.
Harcamalardaki artış oranının gelirdeki artış oranının çok üzerinde olması nedeniyle gelirlerin harcamaları karşılama oranı %77,1 olarak gerçekleşmiştir. Bunun yanı sıra yüksek düzeyde faiz dışı fazla hedeflerine büyük ölçüde ulaşılarak toplam kamu net borç stoğunu gayri safi yurt içi hasıla oranı hızla düşürülmüştür. Kamu net borç stoğunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı 2008 yılı sonu itibariyle %28,6 olarak gerçekleşmiştir. Bu azalışta 2008 yılında kamu net borç stoğunun önceki yılların aksine artmasına rağmen gayri safi yurt içi hasıladaki artışın daha hızlı olması etkili olmuştur. Türkiye'de orta vadede mali disiplinin sürdürüleceğine dair taahhütlerin ve yapısal reform sürecinin güçlendirilmesi gerek beklenti yönetiminin etkinleştirilmesi gerekse para politikası kararlarının olumlu etkilerinin desteklenmesi açısından büyük önem arz etmektedir. Sonuç olarak gelişmiş ülkelerin finansal piyasalarında başlayarak 2008 yılı dördüncü çeyreğinden itibaren bütün dünyayı kapsayacak şekilde genişleyen küresel krizin, 2009 yılının ilk çeyreğinde reel ekonomi üzerindeki etkilerinin derinleştiği, ikinci çeyreğinde de bu etkisini sürdürdüğü görülmektedir. Özellikle 2009 yılının ilk çeyreğinde küresel krizin olumsuz etkileri gelişmekte olan ülkelerde daha belirgin bir şekilde hissedilmeye başlamıştır. Bu süreçte gelişmiş ülkelerde alınan bütün ekonomik tedbirler, küresel bazda bir iyileşmenin gerçekleşebilmesi için yeterli başarıyı sağlayamamıştır. İktisadi faaliyetin küresel ölçekte hızlı bir şekilde yavaşlamasıyla birlikte büyüme oranları da belirgin olarak gerilemiştir. İktisadi faaliyetlerdeki bu yavaşlama ve beraberinde ortaya çıkan hızlı işsizlik artışı finansal kesim üzerinde oldukça ciddi baskı yaratmıştır. Dolayısıyla özellikle son dönemde piyasalarda oluşan aşırı iyimserliği destekleyecek kadar güçlü veriler henüz söz konusu değildir. Hatta tam tersine yaşanan süreçte iktisadi faaliyete ilişkin öncü göstergelerdeki düzenlemenin yavaş olması, kredi piyasalarında ortaya çıkan sorunların ve istihdam koşullarında zayıflamanın devam etmesi kriz sonrası toparlanmanın kademeli ve oldukça yavaş olacağı konusundaki beklentileri desteklemektedir.